İslam dininin en önemli ibadetlerinden birisi de muhakkak ki namazdır. Hakkıyla yerine getirilen bu ibadet, insanları kötülükten alıkoyup kulu Allah'a yakınlaştırır. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'inde birçok ayetinde müminlere namazı dosdoğru kılmalarını emretmiştir. Namaz öyle bir ibadettir ki içerisindeki secde hali kulun Rabbine en yakın olduğu andır. Namaz Allahu Teala'yı sürekli hatırlamanın en büyük vesilesidir. Namaz insanın imanını kuvvetlendirir. İnsanı günahlardan ve kötülüklerden alıkoyar. Kıyamet günü kulun ilk sorguya çekileceği konu namazdır. Namazı salih ise kalan amelleri de salihtir. Namazı fasitse diğer amelleri de fasittir. Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tekbir alıp namaza başladığı vakit söylediği pek az şey vardır. O an göklerin kapılarının açıldığı ve bütün duaların kabul olduğu ve Rabbimizin kullarına en yakın olduğu andır. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayetle şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekbirle kıraat arasında susardı. Ona dedim ki, anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Tekbirle kıraat arasında sustuğun vakit ne söylüyorsun? Şöyle dedi: Allah'ım, doğuyla batı arasını uzak kıldığın gibi benimle günahlarım arasını uzak kıl. Allah'ım, beyaz elbisenin kirden arınması gibi sen de beni hatalardan arındır. Allah'ım, hatalarımı su, kar ve doluyla yıka. İbni Ömer radıyallahu anhu'dan rivayetle şöyle demiştir. Bizler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte namaz kılarken halktan biri Allahu Ekber kebira, velhamdu lillahi kesira ve sübhanallahi bukreten ve esila. Allah büyüklerin en büyüğüdür. Allah'a hamdimiz çoktur. Sabah akşam her an tesbihimiz Allah'adır dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleri söyleyen kimdir dedi. Bir tane adam çıktı ve benim ya Resulallah dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu sözler çok hoşuma gitti biliyor musunuz? Bu sözler için semanın kapıları açıldı buyurdu. İbni Ömer devamında Resulullah bunu söylediğinden beri bu sözleri okumayı hiç terk etmedim demiştir. Cabir radıyallahu anhu'dan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaza başlayacağı zaman şöyle derdi. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve Teala cedduk ve la ilahe gayruk. Allah'ım sen eksik sıfatlarından uzaksın. Seni daima böyle tenzih ve hamd ederim. Senin adın mübarektir. Varlığın her şeyden üstündür. Senden başka ilah yoktur. Yüzümü yeri ve gökleri yaratan Allah'a çevirdim. Ben müşriklerden değilim. Namazım da, ibadetlerim de, yaşamam da, ölümüm de alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Namazda başlangıç tekbirinden sonra dua etmek sünnet ve müstehaptır.
Kişi bu duaları namazında okumazsa da bir sıkıntı olmaz. Namazı sahihtir. Bu saydığımız dua ve zikirler daha önce de belirttiğimiz gibi başlangıç tekbirinden hemen sonra Fatiha suresi okunmaya başlanmadan hemen önce yapılır. Namaza başlangıç dualarının dinimizde büyük bir önemi vardır. Bu dualarda günahkarlığın kabulü ve pişmanlık, nefsi köreltmek ve günahlar için af dilemek, Allahu Teala'nın yüceliği karşısında nefsin kibrini ufalayıp yok etmek ve ona diz çökmek mevcuttur. Bu dua ve zikirler kulun Rabbinin huzurunda nasıl ezildiğini ve onun yüceliği karşısında ne kadar küçük olduğunu göstermektedir. Bu dualarla kul Rabbinden günahlarının bağışlanmasını, affedilmeyi ve rahmeti diler ki bunlar esasen ibadetin asıl maksatlarıdır. Kişi namaza bu yüceltme dualarıyla başladığında Rabbini yüceltir ve ona olan bağlılığını dile getirir. Rabbine hamdü senalar eder. Kendisinden başka ilah olmayan ve bir ortağı da bulunmayan Rabbine olan kulluğunu ikrar eder.